Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü ile Selçuk Üniversitesi Öğrenci Konseyi'nce düzenlenen Kariyer Günleri kapsamında Strateji Geliştirme Başkanı Doktor Mehmet Mut ve Tatvan Kaymakamı Tekin Erdemir, öğrenci mezun buluşmasında öğrencilerle bir araya geldi. Programa Konya Valisi Vahdettin Özkan ve Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy da katıldı. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Orhan Gökçe, Selçuk Üniversitesi mezunlarının devletin farklı kademelerinde görev yaptığını söyledi. Gökçe, mezunların üniversitelerin referansı olduğunu ifade etti.
Siz kıymetli öğrencilerimizle deneyimlerini paylaşmak üzere konuşmacı olarak aramızda bulunan Sayın Doktor Mehmet Mut, Sayın Kaymakam Tekin Erdemir ve Sayın Doktor Abdullah Şengönül bu mezunlarımızdandır. Bizler de bu örnek teşkil eden mezunlarımız gibi tüm öğrencilerimizi hedeflerine ulaşmış olarak gördüğümüzde gururlanıyoruz ve mutlu oluyoruz. Hele vefa göstererek mezun oldukları bölümdeki öğrencilerimize katkı vermek için burada bulunmaları bizler için çok değerli.
Açılış konuşmasının ardından Kişisel Verileri Koruma Kurumu'ndan Doktor Abdullah Şengönül'ün moderatörlüğündeki panele geçildi. Doktor Mehmet Mut, öğrenim ve kaymakamlık sürecine ilişkin tecrübelerini paylaştı. Başarıya ulaşmada arkadaş grubunun önemli olduğunu belirten Mut, okuma alışkanlığı kazanma, yabancı dil öğrenme ve akademik donanıma sahip olmanın avantajlarını aktardı.
Yani sizler çok avantajlı bir pozisyondasınız. Çok kıymetli hocalarımız var.
Kaymakamlığın toplumun her kesimiyle buluşan bir meslek olduğunu vurgulayan Tatvan Kaymakamı Tekin Erdemir de Selçuk Üniversitesi'nin öğrencilerin yetişmesinde ciddi katkılar sağladığını ifade etti.
Yani gerçekten çok güzel bir üniversite. Yani Selçuk Üniversitesi e, Türkiye'deki en iyi üniversitelerden birisi.
Doktor Abdullah Şengönül ise başarıya ulaşmak için vazgeçmemenin değerini anlattı.
Hangi mesleği seçerseniz seçin. Alanınızla ilgili hangi işi yaparsanız yapın ama önce bir tane planınız olsun.
Program soru cevap bölümünün ardından konuşmacılara plaket takdimiyle sona erdi.